Hayatınızı sonsuza dek değiştirecek, beyninizi yeniden programlayacak beş çarpıcı gerçekle tanışmaya hazır olun. Sonuncusu sizi daha da şok edecek. Birincisi, insan beyni bilinçaltınızda gizli kalan güçlerle çalışır. Düşündüğünüz her şeyin kontrolünüzde olduğunu sanabilirsiniz. Ancak gerçek şu ki, beyninizin en büyük kısmı, yani yüzde doksanı bilinçaltınız tarafından yönetiliyor. Bu, geçmişte öğrendiğiniz bilgiler, yaşadığınız duygusal deneyimler ve sizi şekillendiren kabullenmelerden oluşan bir güçtür. Hayatınızın büyük bir kısmı, farkında bile olmadan bu güç tarafından yönlendirilir. Bilinçaltı sizinle sürekli konuşur. Belki farkında değilsiniz ama o, her an size mesajlar gönderiyor. Başaramazsın. Yetersizsin. Bu yolu seçme. İşte bu mesajlar sizin yaşamınızı şekillendiriyor. Ama bilmediğiniz bir gerçek var. Bu mesajları değiştirebilirsiniz. Bilinçaltınız, ona ne söylerseniz, onu gerçeklik olarak kabul eder. Ona her gün, ben güçlüyüm, ben başarılıyım, ben mutluyum dediğinizde, bilinçaltınız sizin için yeni bir program yaratmaya başlar. Şimdi bir düşünün. Eğer hayatınızı tamamen değiştirecek bir güç elinizde olsaydı, onu nasıl kullanırdınız? İşte bu, bilinçaltınızın sunduğu fırsat. Ona bugün ne söyleyeceksiniz? Güzel şeyler söylemeyi ihmal etmeyin. İkincisi, duygusal acı, fiziksel acı gibi beyninizde aynı etkiyi yaratır. Kalbinizin kırıldığı anı hatırlayın. Bir ayrılık, bir kayıp ya da bir hayal kırıklığı. Bu his size sadece duygusal bir yara gibi geliyor olabilir. Ama beyin taramaları gösteriyor ki bu acı fiziksel bir yara gibi algılanıyor. Beyniniz duygusal acıyı fiziksel bir travmayla aynı şekilde işliyor. Bu yüzden derin bir üzüntü yaşadığınızda göğsünüzde bir sıkışma hissedersiniz. Bu fiziksel tepki, beyninizin duygusal acıyı gerçek bir yaralanma gibi değerlendirdiğini gösterir. Ancak şunu unutmayın. Beyniniz aynı zamanda bu acıyı iyileştirme kapasitesine sahiptir. Tıpkı bir yara bandının fiziksel bir yarayı koruması gibi, beyniniz de size iyileşme yolları sunar. Acılarınız yalnızca sizi yıkmak için var olmaz. Onlar daha güçlü bir versiyonunuzu ortaya çıkarmak için bir basamaktır. Duygusal acılarınızın sizi nasıl dönüştürdüğünü fark ettiğinizde, en karanlık anlarınız bile bir ışık kaynağına dönüşebilir. Peki, bugün o ışığı bulmaya hazır mısınız? Üçüncüsü, hayatınızın yüzde doksan beşini otomatik pilotta yaşıyorsunuz. Her sabah uyandığınızda neler yapıyorsunuz? Bir fincan kahve mi? Telefonunuzu kontrol etmek mi? Belki yüzünüzü yıkıyorsunuz, belki dışarı çıkıyorsunuz. Ama farkında mısınız? Bu alışkanlıkların çoğu otomatik pilotta gerçekleşiyor. Beyniniz sizi korumak için bu döngüleri yaratıyor.
Otomatik pilot, bir yandan yaşamınızı kolaylaştırırken, diğer yandan sizi aynı döngülerde sıkışıp kalmaya mahkum edebilir. Eğer her gün aynı şeyleri yapıp aynı sonuçları alıyorsanız, bu otomatik pilotu kapatma zamanı gelmiştir. Otomatik pilotu kırmak için küçük bir değişiklik yapmanız yeterli. Sabah kahve yerine bir bardak su içmek, telefon yerine bir kitap açmak, hatta yalnızca farklı bir yol seçmek. Bu küçük değişiklikler beyninizi yeniden programlamaya başlatır. Bu döngüyü kırarsanız hayatınızın nasıl değiştiğini görmeye hazır olun. Peki, bugün ilk küçük değişimi yapmaya var mısınız? Dördüncüsü, bilmiyorum dediğiniz anda beyin çalışmayı durdurur. Bir sorunla karşılaştığınızda söylediğiniz ilk şey ne? Bilmiyorum mu? Beyniniz bu kelimeyi duyduğu anda çözüm arayışını durdurur. Kapılar kapanır, ışıklar söner ve beyin artık harekete geçmeyi bırakır. Ama beyniniz yaratıcıdır. Doğru bir soruyla onu tekrar çalıştırabilirsiniz. Her zaman şu soruyu sorun. Bunu nasıl yapabilirim? Ya da bu problemi çözmek için neye ihtiyacım var? Beyniniz bu sorulara yanıt ararken çözüm yolları ve yeni fikirler üretmeye başlar. Sorularınız, yaşamınıza yeni kapılar açacak anahtarlar gibidir. Bir dahaki sefere bir zorlukla karşılaştığınızda sadece bilmiyorum demek yerine beyninizi harekete geçirecek bir soru sorun. Çünkü bu sorular hayatınızı baştan yaratmanın en güçlü yoludur. Bugün kendinize hangi soruyu soracaksınız? Beyninizdeki kodları yeniden yazın. Hayatınızı değiştirmek için son adım. Hayatınızın kontrolünü elinize almak, kendinizi yeniden programlayarak mümkün olabilir. Beyniniz, düşündüğünüzden çok daha güçlü bir araçtır. Ancak zamanla içine yerleşmiş düşünce kalıpları, hayatınızı istediğiniz yönde şekillendirmeyi engelleyebilir. Bu kapanışta, beyninizi yeniden programlama yolculuğunun önemini anlamanız ve içsel gücünüzle bağlantı kurmanız için gereken adımları vurgulayacağım. Beyninizde sizi geçmişte şekillendiren düşünceler, duygular ve alışkanlıklar bir tür yazılım gibi çalışır. Bu yazılım bazı durumlarda sizi korur, bazı durumlarda ise sizi kısıtlar. Peki, artık kontrolü ele alıp bu yazılımı yeniden yazmaya ne dersiniz? İlk adım farkındalıkla başlar. Düşüncelerinizin farkına varmak, bir yeniden programlama sürecinin en kritik noktasıdır. Hangi düşünceler sizi destekliyor, hangileri sizi engelliyor? Bu soruları cevaplamak, yaşamınızı dönüştürmenin başlangıç noktasıdır. Farkındalığı geliştirdikten sonra, zihinsel yeniden programlamanın ikinci adımı olan yeni bir vizyon oluşturma sürecine geçebilirsiniz. Beyninizi artık görmek istediğiniz hayatı inşa etmek için kullanabilirsiniz. Bir hedef belirleyin ve bu hedefi zihninizde görselleştirin. Kendinizi o hedefe ulaştığınız anda hayal edin. Beyniniz, güçlü bir şekilde görselleştirdiğiniz bu yeni hedefe yönlenmeye başlayacaktır.
Bu süreçte yeniden programlamanın üçüncü adımı olan olumsuz düşüncelerle yüzleşmek devreye girer. Zihninizin derinliklerinde yer alan negatif düşünceler, sizin hayallerinizin önünde bir engel gibi durabilir. Ancak bu düşüncelerle yüzleşmek ve onların gerçekliği üzerindeki gücünü sorgulamak size özgürlük sağlar. Her olumsuz düşünceyi pozitif bir cümleyle değiştirmek, yeni bir zihinsel alışkanlık oluşturmanıza olanak tanır. Sonrasında beyninizi yeniden programlama sürecinin tekrar ve inanç aşamasına adım atarsınız. Yeni düşüncelerinizi sık sık tekrarlayın ve onlara gerçekten inanın. Çünkü beyniniz, tekrar ve inançla şekillenen düşünce alışkanlıklarını daha kolay benimser. Her gün kendinize olumlu şeyler söyleyin, güçlü yönlerinizi hatırlayın ve kendinize şefkat gösterin. Son olarak eyleme geçin. Beyninizi yeniden programlamak sadece zihinsel bir süreçten ibaret değildir. Fiziksel olarak harekete geçmek, yeni zihinsel alışkanlıkları pekiştirir. Bir adım atın, bir karar alın, bir değişiklik yapın. Beyninizin sizi en iyi versiyonunuza götürmesine izin verin. Şimdi harekete geçme zamanı. Bu kapanış, içsel gücünüzü ortaya çıkarma yolunda size rehber olsun. Unutmayın, sizin içinizdeki güçle her şey mümkün. Emeğe saygı için abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Seni seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.